Şey değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalda ben varım. Şimdi benimle dalga geçmeyin. Ee, bir tane zombi oyunu oynayacağım. Çığlık atarsam, bağırırsam bana neyse gülebilirsiniz.
Evet.
Evet.
Tam, tam mikrofon
Mikrofonu da alayım. Ses deneme bir iki.
Geliyor.
Aşkım da burada. Onu devam etmeliyim. Devam et. Aa! Şimdi bunu vuruyoruz. Normalde silah falan hiç sevmem arkadaşlar. Bunlar zombi olduğu için yani yanlış anlamayın. Şuradan mı gideyim? E ne tarafa gideceğim ya?
Sağ yüksek olan orada.
Nereden aşkım? Benim cahallık. E nereye gideceğim böyle?
Diğer tarafa doğru. Ha bak, savaşı oluşturmak için B tuşuna bas. B'ye hazır olmak için bir
Nasıl yapıyorum?
yapalım. Kendini yükseltme aldı.
Ne yükseltmesi ya? Ne diyeyim?
Herhalde etrafımızda yok. Çiftlik bir şey herhalde.
Ha. Tamam. Aşkım daha böyle dikenli olanları koy.
Buralara.
Patlayıcı pat. pat. Ya ben koyacaktım.
Tamam canım, öyle yaptım. Geliyor.
Ha, hayır aşkım daha çok şey koysaydın ya.
Kara da geliyor biraz.
Allah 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 Allah. Ha! Ha, ha, git. Git. Git buradan. Git. Çabuk git. Ya gel. Gitsene. Arkadaşlar yanlış anlamayın ama zombisiniz yani. İnsan değilsiniz. Ya, aşkım bu niye böyle dengesiz ya? Ya of, mouse çok kötü. Ya çok oynuyor yani. Ben alışkın değilim mi? Hallettin mi?
Hazırlığı bak şey diyor.
Ne diyor?
B'ye, B'ye bak.
Sonra ah! Evet.
Yani o dikenekleri olanların etrafına böyle bir duvar yapıyor.
Böyle yapmıyor muyum? Hı. Hı.
Param.
Öf iyi. Allah Allah Allah. Gelmeyin oğlum, gelmeyin bak, beni rahat bırakın. Allah, ay bunlar çok hızlı. Aa! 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 Aşkım. Oha, o ne ya? Öyle zombi mi olur? Gollum lan.
Geliyor.
Aşkım bildiğin ork lan o.
F'ye basarak
Hah. Ah.
ha.
Ya ne ölmez şeymiş. Ha. Şükür. Ne oluyor be?
Bekle işte P'ye bas. P harfi.
Bastım.
Bak orada silah satın alabiliyor musun?
Aa tamam.
Araya bak.
Alayım onu. Yükselteyim.
Kapat orayı.
Ben bu ablamıyım.
Tamam, şimdi şeye bas. Enter'e. Ben dalga.
Eyvah eyvah. Aşkım bunlar çok fena koşuyorlar ya.
Şimdi mecbur
Allah Allah Allah.
silah veya
Ben şu an senin dediğinin <laughs> hiçbirini duymuyorum. Hı.
Şimdi P'ye bas. Bak silah alabiliyor musun?
Aa, şunu alayım mı? Ama keskin nişancı değil de neyse.
Kabul et. Enter'a bas.
Allah Allah.
Pompalıyım.
Vay arkadaş. Aha da geldiler. Hii. Yok ya, bence diğeri daha iyiydi ya. Eyvah. Aa, aşkım niye vuramıyorum?
Aa, çok büyük bak.
Aşkım.
Bak şu kırmızı şey seni öldürür. Ha orada bak.
Aşkım ben mi yapamıyorum?
Ya F'ye bas, silah değil.
Ben bunu sevmedim ya.
Bak oradaki
Keskin
o değil ya, sen Uzi'ye geri yani,
öyle mi de? Neden? Ben yapamadım mı?
yani şeye git. Oraya bak, B'ye bas. Bak oraya o taş duvarlardan falan diz var. Bak, taş duvar var.
Bundan mı? Bu.
Ve bir tıkla mesela. Yani bir götür, o sürüklemene gerek yok. Bak. Ya bir ön tarafa bir tur daha at onun arkasına. Gördün mü? Ama çok da şey yapma. Çünkü sıkabileceğin şeyler var.
Tamam.
Tamam, enter'a bas.
Dur şu tarafa geçeyim.
Oradan kurşun geçmez mi?
Şuradan geçer. Allah Allah geliyor. Bu ne hayvan? Hayır ya. Aa! Aşkım. Aa, aa, aşkım. Aşkım. Hayır. Aa. <laughs> Eyvah. Neden? Bir de gülüyor ya. Ho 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 yapıyor.
Hı?
Sinir oldum bak. Bir tur daha mı oynayayım? <coughs> Bunu mu diyorum?
Alıştım. Evet.
Çok da alışamadım bence. Ha.
Değiştir o köprüyü. Başka platformda
Ne diyeyim?
Nocteren.
<coughs> Hı? <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın. Öksürük tutuyor benim bir su içmeyince de. Aşkım senin oradan dediğin duyuluyor yalnız. Sanki ben bir şey bilmiyorum gibi. Ayıp yani. He, ben şimdi alıştım.
Nerede? Şurada bir yerde varlar. Aha. Geliyor. Bir tane kaldı. Hallettim. Evet balım. <laughs> Hallettim arkadaşlar. Hepinizi koruyorum. Ne yapayım şimdi? Devam mı edeyim?
Barikatlarını falan. B'ye basarak barikatlarını alıyorsun. T'ye basarak da silah alıyorsun.
Hmm. Ay yanlış yerleştirdim. Niye olmuyor? Yetmiyor mu şeyim? Aşkım baksana bir.
Paran yok.
E yapamadım ki ama. Yine ne taraftan gelecek bunlar ya? Ay eyvah. Ay öldüm. Ne oldu ya? Bir anda ne oldu? Ay ne oluyor ne oluyor? Hainler ya, beni öldürdüler. Yeter mi aşkım bu kadar oynayayım mı yine? Alışveriş merkezi olsun. Hazır. Allah arkamdan geliyorlarmış. Ay birkaç tane daha var. Neredeler? Arkadaşlar benimle dalga geçmeyin. Ben sürekli bilgisayar oyunu oynamıyorum. <laughs> Hı, tamam aşkım. Hallettim. Hepinizi kurtardım arkadaşlar. Şimdi P'ye basalım. Hı.
Aşkım bunlar alabiliyor muyum bunları?
Kapalı gösteriyor.
Şeyim yok. Evet. Neyse o zaman başlayayım mı? Eyvah bu taraftan geliyorlar galiba. Terk edin lan burayı. Yakında zaten yok o salgını bu <laughs> salgını. Zombiler de gelecek gibi. Ay çok hızlı geldiler. Aa. <laughs> Ya kesin var ya çok komik görünüyorum. Eyvah. Ay bu ne ya? Ay ya. Arkadaşlar duvara ateş ediyorum diye bana dalga geçmeyin lütfen. <laughs> Ben bilmiyorum. Fight. Ne taraf? Aa! Aa! Yeter mi bu kadar? <laughs> Ay. Hadi bir kere daha oynayayım, tamam. Bu sefer ne taraftan gelecek bu baş belaları? Eyvah eyvah. Şu taraftan gelecekler de neyse. Ay! Ay!
Eyvah. Oha, nasıl öldüm ya? Ben şok. Ama nasıl oldu anlamadım ben. Neyse, yeter bu oyun bu kadar arkadaşlar. Ee, kan <laughs> Eşimin kanalını takip edin. Ee, birlikte başka bir oyunlar oynamamızı isterseniz oynayabiliriz. Lütfen benimle dalga geçmeyin arkadaşlar. Sürekli bilgisayar oyunu oynamıyorum. Yani o yüzden bunda ya yeni değilim de yani çok oynamadığım için daha çok ben böyle gezme, işte fotoğraf, kitap kafasında olan bir insan olduğum için eşimle birlikte daha çok vakit geçirip onunla daha çok oyun oynamayı seviyorum. Böyle işte. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.